Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ta M T A San Andreas oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yanımda da birkaç arkadaşım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyisin. İyisin.
Ha, bu arada arkadaşlar yanımızda da Türk genci Yusuf Demircan var. Onu tanıyorsunuzdur. Onun kanalına mutlaka abone olun, açıklamaya koyarım linkini. Hadi bakalım. Bugün bir M T A videosu çekeyim dedim. Canım da sıkılmıştı. Siz de isterseniz M T A oynarsınız. Hadi bakayım.
Ömer.
Bu,
Bir gezelim bakalım.
Yani
bu arada bu sunucu yeni açıldı. Hepiniz bu sunucu ileride gelişecek, haberiniz olsun.
Ömer bu sen misin?
sonra ben geliyorum.
Ömer bu sen misin?
Dün açıldı.
Geliyorum bir tane. Birisi geliyor. Ben birisinin yanına gidiyorum valla.
Ömer.
Şu arabaya bineyim.
Ömer bu sen misin?
Bir tane arabayla geliyorum ben.
Ne yapıyorsun sen? Hayır, beni arabadan indirme. Miran sen misin o?
G'ye basınca arabaya da yan koltuğa binebiliyoruz G'ye basınca.
Bin, bin.
O
Bin, bin, bin. Ya beni arabadan indirme. Binsene yanıma.
G'ye bas, G'ye, F'ye değil G.
Ya yanıma. Ya arabamı çalma. Geri ver onu. Geri ver. Senin ben var ya. Neyse, burada da Banshee var.
Kızdırmayın adam, oğlum adamı.
Burada da Banshee var. Ona binerim.
Adamı kızdırmayın.
Geliyorum.
Ya.
Hop.
Bu arada beyler hepiniz F sekizden register, register yazıp kullanıcı adı şifrenizi yazıp kaydolun. Sonra login yazıp giriş yapın bence. Çünkü şu an çıkarsanız oyundan her şeyi yaptıktan sonra geri girerseniz en baştan olur.
Evet, bir şey diyeceğim. Silah nasıl alacağız?
Abi sen şu an yanıma geldiğinden emin misin?
Geliyorum.
Sonra, sonra nasıl register yazacağız? Yapacağız.
F sekize tıkla.
P sekiz. Aynen.
Orada register bak.
Adım.
Hı.
Register.
<laughs> Buldum seni. Abi bir şey diyeceğim. Burada nasıl silah alacağız?
Yazdım.
Ya onu ben o şu an silah verme işini ben yapacağım. Çünkü oyun harita bomboş olduğundan adminler silah verebilecek sadece.
Sonra register yazdım.
Tamam.
Sonra register yazdım.
Silaha ihtiyacım var benim.
Yazdım. Şimdi slash, slash koymuş koyacağım mı registerin başına?
Ha. Slash koymayacağım bak.
Tamam koy koy.
Kullanıcı adı şifren. Kullanıcı adı şifren.
Al sana. <laughs>
Ömer.
Geldim.
Gel gel gel, eziyorum seni, gel. <laughs>
Tamam işte.
Ya bu beni ezen kim?
O, kullanıcı adımı yazdım için yanına ne yazsın, ne yazacağım?
Motosikletli benim bu arada.
Tamam sonra yanına, yanına ne yazacağım kullanıcı adımın yanına?
Şifreni.
Şuraya.
Bak.
Boşluk bırakıp mı yazacağım?
Gel buraya, gel gel gel.
Evet, boşluk bırakacaksın elbette.
elli beş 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 altı altı.
Gel gel gel.
Bu arada ayarlardan herkes adını değiştirsin ha.
Arabayı çalıp gitmek neymiş görürsün. Nasıl değiştireceğiz?
Meta'ya ayarlara girip oradan kullanıcı adı yerine isminizi ya da kullanıcı adınızı yazın. Ömer değiştirmişsin adını.
Ne?
Bin.
Şimdi register
Evet.
Heh, oldu, tamam.
yazdınız ya.
Sonra da login, kullanıcı adı ve şifre. Bu da giriş yapma şeyi. Kayıt oldunuz, şimdi giriş yapacaksınız.
Abi ben hiçbir şey yapmadım.
Login.
Neyse, bir dediklerimi yapın ama. Yoksa oyun sunucudan çıktığınızda sıkıntı olur.
Abi, ben, abi bir tekrar söylesenize ne yapacağım ben şimdi?
Ya araba yok ya. Araba nereden bulacağım?
Re- register F sekize bas, register yaz.
Şu an ben giriş yaptım şu an sunucuya.
Register. Evet abi.
Register, sonra kullanıcı adın, şifren, e, enter.
Şurada birisi var. Acaba kim?
Abi register yazdım, hiçbir şey olmadı.
Register. Doğru yazdığına emin misin?
Aha. Dur dur. Ömer. Ömer dur.
Lan benim
Ne oldu?
Dur dur dur.
motosikletim nerede?
Bak o benim, arkandaki benim. Dur dur dur. Yanına bineyim dur.
Tamam gel arka, arkama bir gel. Bir arkama.
Tamam. Tamam.
Gel.
Karakter değiştirme var mı ki oyunda?
Onda var. F bire basın.
F bir.
Ha, dur dur dur. Dur dur, ne yapacağım buldum.
Oradan skin deyin, o istediğiniz karakteri alırsınız. Bir de create var altta.
Aha. Haha.
Ortada create var. Oradan istediğinizi şey dersiniz.
Abi e, register yazdım, bir şey olmadı.
Dur dur. C yok mu?
Kullanıcı adın ve şifreni yazacaksın yanına. O yüzden.
Dur dur, bu değil.
He.
Yok, değiştiremiyorum. Dur dur.
Register kullanıcı adın, boşluk şifren.
Dur ineyim önce bir öyle değiştireyim.
Abi peki ya şifrem nasıl oluyor?
Bir dakika. Motordan ineyim öyle değiştireyim. Şimdi Spaz on iki. Bir de şunu alayım. E, A K kırk yedi alalım. Şimdi silah da şeyi F birden alıyorsunuz. F bire basın, orada weapon yazıyor. Oradan alabilirsiniz.
Aynen. Bu arada hep e, en çok pingi olan Miran.
Evet.
Sonra ben, sonra Yusuf.
Aa, neyse. Bu silahlar yeter bize.
Abi ping. E,
En, en az ping olan ben miyim?
Yo, en az pingi olan Yusuf Ensar.
Evet. En fazla?
Geliyorum. <clears throat>
En fazla ben.
Oo. Geliyor. Ay. <clears throat> Hayır hayır hayır, bana bunu yapma, hayır. Ay hayır. İn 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 in. Arabam ters durdu yine.
Ben Sezer bir Elfan
Aa, jetpack var. Jetpack. Jetpack kullanabilirim. Tamam, kapat.
Aynen.
Şunu da kapatalım.
F on bire basınca haritada yerlerinizi görebilirsiniz.
Bakayım ben neredeyim şu an?
Lan bu jetpack'i kim aldı?
Ben, benim.
Kim? Ha iyi. Sunucuda başkası olmasın da şimdi. Sunucuyu ilk kurduğumda bir tane yabancı girdi, o sunucuya küfür etti bana. Öyle bir durum da var.
Uf, çok kötüymüş. Neyse dur. Birini kovalıyorum. Birine gidiyorum ben şu anda. Acaba kim?
Ben login yazdım mı? Login şifre şifremi yazdım ama dedi aynı yerde olmadı olmadım.
C'ye basınca da jetpack geliyor beyler.
J'ye basınca mı?
Jetpack yarışı yapmak isteyenler var mı? Jetpack yarışı.
Ben.
Olur ben ben.
Şimdi o zaman şeye gidelim. Ne denirdi? F on bire basın.
Askeri üsse gidelim, orada yapalım.
Tamam.
Map'a geliyorsunuz. Haritadan istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Neydi? F bire basıp orada map var. Map. Oraya tıkladığınızda istediğiniz yeri seçtiğinizde oraya ışınlanıyorsunuz. Ben geldim.
Sonra ben orayı, orayı nasıl şimdi seçeceğim?
Ulan dinle, anlattım, dinlemiyor mu? Ortada sayılar yazıyor ya, map diyor orada, map.
Gördüm. Geliyorum.
Evet. Evet.
Ona tıklıyorsun, haritada istediğin yere ışınlanıyorsun.
İşte ışınlandım. Ha ha ha.
Yusuf geldi mesela. Haritanın direkt ortasına sen de geldin. Miran sen de gel.
Bakalım neredesiniz?
Miran. Duymuyor beni.
Abi ne oldu?
Yani, neydi?
Aha, jetpack'te birini gördüm.
Şeye bas.
Ömer.
Neydi? F bire bas. Orada orta, haritanın ortasında map diye bir yer var. Ona tıkla, askeri üsse gel.
Abi, abi ben şifreyle e, şifreyle adımı yaptım.
İyi.
A, e, F sekizden.
Tamam, F sekizden yap diyordum ben de zaten sana, sana kaç saattir.
Tamam tamam Ömer. Ömer tamam, vurmuyorum vurmuyorum.
Tamam.
Tamam Ömer, beni öldürme.
Ben şimdi şey yapıyorum abi, login yapıyorum.
Tamam.
Nasıl, nasıl, nasıl şey alacağız? Şeyi nasıl alacağız?
Ömer ne yaptın?
Nasıl öldüm?
Orada duracağız.
Kendim öldüm.
Hepimiz bir en hızlı şekilde ile rotayı geçen kazanacak.
Hadi bakayım, ben kazanırım galiba.
O jetpack yarışı bunun adı zaten.
Geliyorum. Az önce Ömer'i vurdum, benim yüzümden öldü galiba.
Şimdi şuraya ben de geleyim.
Ay tamam, ben giriş yaptım.
Tamam.
Ömer.
Ne?
Herkes J'ye basıp jetpack'ini alsın.
Tamam gelin hadi.
Ay ben şimdi geliyorum yanına ışınlanarak.
Tamam gelin, şimdi ben bir deyince başlıyoruz.
Tamam.
Tamam.
üç, iki, bir başlayın. Nasıl hızlı gidiyorsun öyle ya?
Simit simit simitimi arttırdım. <laughs> Simit arttırdım.
Burada silah var bende, ben bir sıkayım bunlara.
<laughs> Yusuf abi ben speedimi speedimi arttırdım.
İyi.
Ona da Yusuf abi nasıl silah alıyorduk bu arada?
Ne?
Silah nasıl alıyorduk?
Söyleyeyim de hepimizin içinden geç değil mi?
Ne? <laughs> Evet söyle ya. Ya söyle lütfen.
Söylemem bana.
<laughs>
Söylemem. Ben mutelerim seni he. Öldürdüm.
Vallahi çıkarım ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok, söyleyeceğiz.
Öldürmüyor.
Tamam tamam, çıkma çıkma.
Ama sen buraya doğ.
Tamam geliyorum dur.
Dur jetpack'i bırak.
Sen buraya geri gel. F bire basacaksın. Bak F bire basacaksın. Orada ben şu map'i kapatayım bir.
Ha geliyorum. Geldim bile.
Orada weapons yazacak. Weapons. W ile. Oradan istediğin silah seç. Ama minigun hariç. Minigun hariç. O çok güçlü.
Var mı yazacak?
Bazukalar da hariç.
Var mı yazacak?
Neydi? W weapons yani weapons. F bire basacaksın, orada weapons diye bir seçenek çıkacak.
Minigun seçemiyor zaten.
Ha, buldum buldum.
Düşük kalite silah seçersen çok iyi olur. Çünkü yüksek kalite silah seçince hepimizin içinden geçersin.
Hadi en yüksek en yüksek uçma şey yapalım mı şimdi? Hadi başlıyoruz.
üç, iki, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Hadi.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Yok yok.
Ne oldu?
Hadi.
Ne oldu?
Lan bu kim? Sıkayım da ölsün. Ömer öl lan. Ha, jetpack'te bazuka çalışmadığı için şu an şanslısın. Düşük jetpack'te çalışırdı ve ateş edebilecektin.
Ben de vurayım al.
Öldü. Yere yapıştı, kapaklandı yere.
Ha, aklıma bir şey geldi.
Abi o bendim.
Neyse söyle Yusuf.
Ha. Şimdi bir şey yapacağız. Hayatta kalan kazanır.
Tamam.
Tamam.
Aşağı inin hepiniz. Çatışma yapacağız. Hayatta kalan kazanır.
Tamam. Dur. Ben admin panelde ölümsüzlük alayım da kendime.
Tamam, böyle hızlıca inebilirim.
Aa, anam.
Yasak bölge. Tamam, J'ye bas, ölmeyeyim.
Beyler ben admin panelden ölümsüzlük almaya yetkim var ama almayacağım.
Vallahi ben silahımı aldım. Vallahi aldım.
O bazukayı bırak bak. O bazukayı bulursam seni var ya. Dur lan.
Lan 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 geliyor. Bazuka geliyor. Bazuka geliyor. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim oğlum. Hadi lan, tutturamıyorsun ha.
F, F paneli kapat. Oğlum jetpack'le jetpack'i kapat.
Dur dur, molotofum vardı, molotofum.
Yere inince geri aç.
Ananı. Gel al lan.
Şimdi sen orada sabit kal. Ben de bazukayla zırh alayım da ben kendime en azından bitmeyen zırh alayım.
Dur geliyorum geliyorum. Dur dur dur, silah alacağım öncelikle. Önce silah alacağım. Şöyle alalım alalım alalım.
Peki.
Ee, bunu alayım ben de.
Tamam.
Bir de bir de at. Dur dur, beni öldürme, silah alıyorum. Tamam, şimdi sniper alayım.
Hayır.
Bir de bomba alayım. Ee, minigun alamıyoruz değil mi?
Lan.
Yok, alamıyoruz. Ee, roket.
Mira bana sıkma. Lan sıkma dedik. Ulan yere sıktı bir de.
Geliyorum. Aha Ömer.
Dur lan görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Hayır. Bozuk hayır. Bozuk olmaz. Hayır. Bozuk olmaz.
Bazuka yasak bak ya. Bazuka ban mı sebebidir?
Aa, yine öldüm.
<laughs> Tamam Yusuf abi. <laughs> Tamam Yusuf.
Aa, farklı bir yerde doğdum. Neyse dur geliyorum.
Dur ben. Dur Yusuf abi alev silah alacağım.
Oğlum.
Durun, ben de silah alacağım. A K kırk yedi ile savaşacağım.
Tamam. Hepimiz silah alalım ama bak hepimiz aynı silah alalım ki bir anlamı olsun lan.
Abi kim beni öldürdü?
Bence hepimiz Uzi'yi alalım, Uzi'yi. Bence hepimiz Uzi'yi alalım. Uzi.
Olur tamam, ben dur.
Hayır ben. Tamam ben roket alacağım ya, roket alacağım ben.
Ben de Uzi alacağım.
Yok roketli. Oğlum bak dayak mı istiyor?
E, herkes aynı silah alsın.
Aynen bence de.
Tamam hangisi alacağız? A K A K A K
Önce gelin. Benim olduğum yere gelin.
Neredesin?
alın. A K alın beyler.
Buradayım. Benim olduğum yere gelin.
Tamam geliyorum, gördüm.
Hadi herkes gelsin.
J'ye bak.
Ömer, Miran, sen, siz de gelin.
Geliyorum.
Ben F B I open the door yapacağım. Bak o F B I karakteriyleyim. F B I open the door.
<laughs>
Vallahi F B I kostümü var üstümde. Dur geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hadi bakayım. Jetpack'leri bırakın bakayım yere. J'ye basın bırakın.
Ölümsüzlük açmış bir an ya. Haksızlık bu. Ölümsüzlük açmış. Aa öldüm.
Miran bak.
Hadi. Hayır. Gel abi gel gel gel.
Zıpla. Lan.
<laughs> İşte bu.
Tamam.
Asker oldum lan. F bir.
Yok yok bu da olmaz. Bunu dokuz yapayım. Bir dakika dur, skin değiştiriyorum.
Bu ne? Beyler herkes alev makinesi alsın mı bu sefer?
Ya skin değiştiriyordum oğlum.
Hayır ya, arama makinesi seni biliyorum. <laughs> Tamam.
Bu yanımdaki Miran alev makinesi al. Sıkma bak döverim bak.
Tamam.
Sıkma döverim. Yarışma başlamadı da adaletsizlik yapma. Tamam ben üç deyince başlayacak olay. Ama bak bazuka alanı e, harbiden sunucudan banlarım ha.
Tamam böyleyim. Bir dakika geliyorum.
Ha sıkma.
Tamam.
Geliyorum.
Miran
Geldim.
Yusuf abi.
sana demiyorum. Ömer sıkma, Ömer sıkma.
Tamam.
Tamam.
Kim?
Hadi oğlum ateşli silah değil direkt ateş kullanacağız.
Ha, tamam bir dakika bir dakika bir dakika dur ya.
Tamam tamam dur. Ala ben de yandım. Ananı.
<laughs> Alın lan al.
Gel lan gel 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 gel.
Yan abi yan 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 yan.
Miran daha önce öldü. Koşunca alev sönüyor bu arada. Ana öleceğim öldüm.
<laughs>
Koşturunca alev sönmüyor muydu lan? Normal San Andreas'ta öyleydi. Bu meta tabii ama.
Ya bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum vallahi. Kim uçuyor üstümde? Ömer sen misin o?
O cinnem komuş.
Evet. Evet.
Aşağı in.
<laughs>
Aşağı in. Hile yapma. Jetpack kullanmak yok. Aşağı in.
Tamam.
Miran sen de ikide bir benim peşime ışınlanıp da ne yapacaksın?
Ha, hayır hayır hayır.
Miran bak dayak istiyorsun ha.
Geliyorum tekrardan. Bu sefer A K kırk yedi ile savaşalım olur mu?
Olur. Ama Miran sen de bak adilik yapıp benim peşime ışınlanıyorsun bak kötü oldu senin için.
Hadi diyorsa, ya diyorsa beni bulun lan. Hadi diyorsa beni bulun.
Hadi bakayım.
Oğlum haritada gözüküyor zaten nerede olduğun. F on bire basınca nerede olduğunu görürüz.
Gel gel gel. Ömer aşağı gel. Jetpack kullanmak yok dedim sana.
Lan Miran bak banlayacağım seni bak.
Hadi.
Tamam tamam özür dilerim.
Haha.
Ya yapma dur yapıyorsun ama.
Ne oldu lan ha? Hani yeniyordun? Haha.
Ay vay benim.
A K kırk yedi nerede? Dur bulayım geliyorum. Bulayım geliyorum.
Ay gene Ömer geldi gel. Gel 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 yavrum gel.
Ya hayır.
Heh.
Meta çok eğlenceli lan.
<laughs>
Oğlum askeri üstü. Asya.
Miran.
Lan oğlum canın daha az ben denk getiremiyorum diye ölüyorum hemen ikide bir.
Ben çok iyi oynuyorum bu oyunu vallahi.
İyi. Aferin sana.
Bakalım başka kim gelecek?
Odlaç. Ben beyler bir iki dakika A F K'yim. Yusuf sen eğer ha, yanlış bir şey yapanlar olursa bana söyle, ben banlayayım onları.
Aha geliyor. Tamam abi. Dur Ömer. Yok, kim o? Kim o üstünde uçan?
Ö- öldüm ya. Jetpack kapattı. Tam bir daha geliyor. Jetpack sıfır.
Gel gel gel.
Kim bana vurdu?
Hadi. Hadi Ömer.
Ya bir an öldürmek kolay, seni öldürmek zor.
<laughs> Bu oyunu oynamayı daha yeni mi öğreniyorsunuz? Ben nasıl oynadığımı biliyorum ki. Aha.
Lan dur lan lan dur lan, silah almadım daha. Silah mı yoktu ya? O, da, o zaman jetpack de mi serbest?
Ne?
Dur dur.
Jet, jetpack serbest. Jetpack serbest mi?
Silahını da öyle ateş edeyim hadi. Al silahını.
E, sadece seçtiğimiz silahlarla a, istediğimizi yapabiliriz ama ben onu.
Ya Yusuf abi bu hile açmış ölmüyor.
Ben hile değilim.
Oğlum Yusuf hile açmaz, ben biliyorum Yusuf'u.
Allah Allah ya, terbiyesizlik yapma.
Ya ben de ben de iyi değilim bu arada.
Ben de öyle değilim. Ben ikide bir ölüyorum.
Miran bak bir şey diyeceğim sana. Miran. Miran. Alo.
Dinlemiyor ki bu Miran.
Ben hile değilim. O, o beni vuramıyor ki.
Ben.
Ben hile değilim. O beni vuramıyor.
Abi ben ne yaptım?
Bak.
Dinle diyoruz.
Abi.
Yani sessiz ol da ve bizi dinle diyoruz. Cevap ver.
Ay öleceğim lan, öleceğim. Vurma.
Yusuf, Yusuf ya da ben bir daha geleceğim çünkü ben de
Ah öldüm.
Oha!
ama geri Sanders açılmıyor.
Yusuf'u öldürdüm. Yusuf'u öldürdüm.
Geçmiş olsun. E sonunda hani bot hile yapmıştı, hani öldüremiyordun?
Geliyorum, dur dur dur.
Ah Yusuf öldü be.
Ben hile değilim. Sen beni vuramıyordun. Neyse dur, geldim, intikamımı alacağım.
Jetle geliyorum ben jetle.
Neredesin lan?
Abi.
Efendim.
Ben yani ben ya sizin dediğinizi dinliyorum ki ben susun dediğinizde ben sustum.
E, sadece dinle, cevap ver ki dinlediğini de bilelim diye dedim ben onu.
Ya, ya da ben bir daha geleceğim ya, ben, ya da ben bir daha geleceğim çünkü ben de geleceğim ama G T San Andreas açılmıyor.
Tamam abi.
Gel buraya, gel gel gel.
Tamam abi özür dilerim.
Gel buraya, gel gel gel. Kimi kovalıyorum ben acaba? Dur bakayım.
Abi.
Ha, Miran'mış. Miran.
Abi.
Aşağı in.
Efendim.
Özür dilerim tamam.
Ben, ben sunucu kendi kendime kendi sunucu yapacağım.
Önemli değil. Bir daha yapma yeter ki.
Kaçma lan, gel buraya.
Ben haritada neredeyim? O daha iyi. Jet, oğlum jet böyle miydi la bu oyundaki jet?
Dur.
Yusuf benim, benim sunucu parola isteyen gelsin.
Sunucumu başlatıyorum. Alıyorum.
Yusuf abi bazuka alabilir miyim?
Neyse reklam yapma şimdi, reklam yapma.
Yusuf abi bazuka alabilir miyim?
Ne? Tamam.
Hayır.
Bazuka yok dedik.
Hayır.
Peki.
Dinlemiyorsunuz ki bizi.
Bazuka ateşli silah, bazuka gibi silahlar yasak. Minigun mesela.
Dinlemiyorsunuz ki bize. Durun şimdi ben ee, Desert Eagle alayım.
Ben kendi araba süreceğim.
Bir de şey Uzi alayım. Tamam.
Beyler size bir sürprizim olacak.
Efendim abi?
Size bir sürprizim olacak oyunda.
Söyle abi.
Gö- oraya gelince görürsünüz.
Nereye?
Evet.
Gence değil de şunlar artık.
Askeri üsse gelince görürsünüz.
Bozka mı kovmayacağım?
Evet.
Askeri üs mü?
He, askeri üste değil misiniz siz şu an?
Yok abi gidiyorum. Askeri üs neresi?
Oğlum işte o R elli bir vardı ya orası.
Sana spamlanıyorum o zaman.
Ya spamlanma.
Ne?
Dur şimdi ileri gidelim, ileri gidelim.
Ay ne oluyor? Bir şey diyeceğim. sekize basarsan daha hızlı gider.
sekiz. Oo, teşekkürler bu fikir için.
Rica ederim, ne demek.
Bu arada senin jetpack üstünde durdu, jet üstünde durduğunuz için G kuvvetinden canın gidiyor. Allah! Allah! İn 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 in.
As J'ye basmasam ölüyordum.
Abi askeri üsse geldim.
Bir çatışma daha yapalım.
Tamam, son bir kere.
Abi.
Efendim, askeri bölge.
Askeri.
Dur ben oraya spamlanayım, sen de bana spamlan, tamam mı?
Tamam. Geliyorum.
Yusuf abi bilgisayar yeniden başlayacağım ben, tamam mı?
Tamam.
Silahını al. Silahını al.
Dur silahımı alayım. Silahımı alacağım bir dakika.
Dur tamam tamam.
Sıkma lan, daha silahımı almadım.
Tamam tamam.
Şimdi hangi silahı alsam? Hangisi tek seferde öldürür? Aha da bu. Şimdi F biri kapat. Dur şimdi. Neredesin bakayım?
Selam ben.
Lan göremedim seni, göremiyorum.
Al.
Lan ne güzel kafandan bir tek mermiyle indirecektim ama indirene kadar zaten ölüyorum.
Abi ben ikisini de öldürdüm. Abi ben hepinizi öldürdüm.
İyi.
Hepinizi ben öldürdüm.
Ne kadar güzelmiş be.
Hey hey.
Evet, tek başına ne kadar
İyi.
Ulan.
<laughs>
Yusuf geldi, intikam aldı.
Kaçmayın lan.
Admin paneli bir kat kapat.
Nerede?
Oğlum öldürme lan beni. Ben bir ölümsüzlük vereyim kendime de sen ne öldürsün beni şimdi.
Eyvah.
Lan nerede ölümsüzlük yeri?
Evet, arkadaşlar. Dondurma var mı?
Ölümsüzlük nerede lan? Neyse ben e, bileğimin hakkıyla kazanacağım bak görürsün.
Oha! Abi.
Ben efendim.
Abi şu an şeyin evine geldim. Kar, Karl'ın evine geldim.
Evet doğrudur. Bu arada bence bu kadar yeter.
Evet abi
Aynen aynen.
Eğer
bence de.
Neyse o zaman arkadaşlar, bu videomuzun artık burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi mta san andreas sonunda gerçekten çok eğlenceliydi. Devamını istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.